Bugün Sayın Ali Babacan yirmi dört T V'de Bank Asya ile ilgili bir görüşünü aktardı. Kendi fikrini söyledi ve dedi ki Bank Asya'yı belki Ziraat Bankası alabilir. Bunun üzerine piyasada çok ciddi bir spekülasyon gelişti ve Bank Asya hisseleri yüzde sekizin üzerinde prim yaptı. Şimdi e, şunu bir kere net olarak belirtmek istiyorum. Sayın Başbakan'ın bilgisi dahilinde. Sonuçta Sayın Başbakan Bakanlar Kurulu'nun başkanı ve son yetkili kişi. Sayın Başbakan'ın bilgisi dahilinde Bank Asya'nın devlet tarafından alınmasıyla ilgili bir tasarruf, bir girişim veya bir sorgulama yoktur. Onun altını çizeyim. Tabii ki fikirler ortaya konabilir, bunlar alınır mı alınmaz mı tartışılabilir ama böyle bir tasarruf, böyle bir teşebbüs veya böyle bir sorgulama olmadığının altını çizmemde yarar var. Çünkü Sayın Bakan'ın sözlerini çok speküle ettiler, arkasından çok ciddi bir spekülasyon gelişti ve çok ciddi bir fiyat artışı ortaya çıktı. bir milyar T L'lik bir piyasa değerinden örnek verirsem yüzde ona yakın bir fiyat artışı yüz milyon T L'ye yakın bir fiyat artışını gösteriyor. Şimdi şunu da söyleyeyim çok net olarak.
Şöyle bir algı vardı bir kere, bunun altını çizelim. Bank Asya'yı Ziraat Bankası satın alacak manşetlerini bugün e, hem medyada, in, e, sosyal medyada gördük hem de e, yazılı basında tabii ki daha görmedik ama yazılı basının internet sitelerine baktığımızda da yine benzer başlıkları gördük. Burada bir yanlış anlaşılma var. Yani Ziraat Bankası Bank Asya'yı satın alacak gibi net bir durum bir kere yok Babacan'ın açıklamasında. İkincisi zaten en önemlisi, Başbakanın bilgisi dahilinde zaten böyle bir girişim.
Şimdi Sayın Babacan'ın Sayın Babacan bir sorgulama yapıyor. Alabilir, almayabilir, devletin bankası olur olmaz. Bunlar yapılabilir sorgulamalar ama böyle bir teşebbüs, böyle ciddi bir girişim, böyle bir çalışma Başbakanlık nezdinde veya Sayın Başbakan'ın bilgisi dahilinde yok. Neden yok onu da söyleyeyim. Bank Asya'nın kimin olduğundan daha çok çok önemli finansal kriterler var. iki nokta sekiz milyar T L alacak takibine düşmüş bir finansal kurumun devlet tarafından alınması söz konusu değildir. Bakın bu banka kimin olursa olsun, çok açık söylüyorum. Sayın Başbakan, Başbakan veya Cumhurbaşkanı olarak Bakanlar Kurulu'na yeni dönemde başkanlık ettiği sürece, yani anayasanın kendine verdiği yetkileri kullandığı sürece iki nokta sekiz milyar T L takibe düşmüş alacağı olan bir kurumu devleti zarar ettirme pahasına bir kamu bankasına almasına asla izin ver, asla izin vermez. Dolayısıyla bugün piyasada spekülasyon yapanlar hisseleri yükseltin, yükseltip yüzde ona yakın bir primli şekilde akşam kapatanlar şunu bilsinler ki böyle bir alım şu andaki kriterlere, finansal kriterlere göre söz konusu değildir. Ha, bu alım iki bin bir yılında olur, başka hükümetler döneminde olur, başka başbakanlar döneminde olur ama tekrar ediyorum bakın, kimin sahibi olduğu önemli değil. Bu bankanın sahibi X olsun, Y olsun, Z olsun.
Eğer bir bankanın iki nokta sekiz milyar T L alacağı takibe düşmüşse artık o bankanın para verilip satın alınması söz konusu değil, B D D K tarafından finansal rasyoları yerine getirip getiremediğinin takibi söz konusudur. Dolayısıyla yarın özellikle piyasa yeniden açılacak. Amatör yatırımcıları, küçük yatırımcıları, bu spekülasyonlara inananları bir kere daha uyarmakta çok büyük yarar görüyorum. Başbakanlık nezdinde böyle bir tasarruf, böyle bir sorgulama, böyle bir alım, böyle bir girişim yoktur.
En son haber nokta com.